Hava mı karardı, yol mu karardı? Beni mi kapladı duman gözlerin? Gel. Hemen bakar bakmaz rengi sarardı. Benden mi bekliyor aman gözlerin, aman gözlerin. Aynaya kullanırsın. Yar oynamasın. Ben bilirim nice minnet ederler. Gülü yedi tez oynamasın, oynamasın, oynamasın. Al yanağa kırmızı gül takarlar. Oynadanlar başımıza kalkarlar. Kara kaş altında göz oynamasın, oynamasın, oynamasın. Oynadanlar başımıza kalkarlar. Hasta Hasan deyler ela göz yarım, sana kurban olsun servetim varım. Demirem oynamasın, oynasın yarım. Kenardan aşağı tez oynamasın, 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 oynamasın. Alkış vuralım ilk defa bir şey olduğuna göre de.
Ee, adım Suna Heveş. Öğretmenim, kardeşim de öğretmen. Ee, Doğu Ekspres'in pandemiden sonraki ilk seferiyiz galiba. Mutluyuz, çok güzel.
İlk tren seferi.
Evet, ilk tren, evet, pandemiden sonra. Mutluyuz.
Nasıl yolculuk?
Memleket, memleketimize geldik, mutluyuz. Böyle bir karşılamayla karşılaştım.
Şöyle bir fotoğraf alalım. Kaldırın biraz.
Nereden geldiniz?
Bursa.
Ne?
Bursa'dan geldik.
Bursa'dan geldik.
Evet, Bursa'dan geldik. Bursa'dan Eskişehir, Eskişehir'den hızlı trenle Ankara, Ankara'dan Kars.
Nasıl bir yolculuk?
Yolculuk gayet güzeldi.
Uzun bir süredir Doğu Ekspres çalışmıyordu pandemiden
Gayet güzel, rahattı. Evet, o biliyorduk. Takip ediyordum. Hani iki yıldır araç bulamadık bilet. Baktım kapalıydı ama şimdi ilk açılınca gelmek istedik. Çok güzel. Yani ilk açıldığı gün aldım biletleri. Çok mutluyuz. Efendim?
Karşıladılar.
Evet, çok memnun kaldık. Mutluyuz.
İsim soyisim?
İsim Mert Mızrak.
Kederli handerdiler.
Şulelerin şulesinde, devletimizin sayesinde o canları bekliyoruz. Devletimizin sayesinde destanları bekliyoruz.
Biçin oldu harmanım var. Yazılacak fermanım var. Sizler ile dermanım var. Dermanları bekliyorum. Sizler ile dermanım var. Dermanları bekliyorum.
Nasihatta öğütleri, gerçekleri, teyitleri, her yöreden yiğitleri, o kanları bekliyoruz. Her yöreden yiğitleri, o kanları bekliyoruz.
Aşıkların bu telinde, şirin söyler bu dilinde, Kafkasların bu elinde, siz canları bekliyoruz. Kars'ımızın bu elinde, siz canları bekliyoruz.
Öz içinde şöyle geçer misin? Şuraya, şuraya. Sevgi sefa azlananlar, gönüllerde gizlenenler, o şanları bekliyoruz. Gönüllerde gizlenenler, o şanları bekliyoruz.
Tarlamızın lalesine, kışın bitmez çilesine, Kars'ımızın kalesine her canları bekliyoruz. Kars'ımızın kalesine o canları bekliyoruz.
Sevenlerin güzarına, aşk ehlinin pazarına, Harakani diyarına imanları bekliyoruz. Harakani diyarına imanları bekliyoruz.
Serine sen o yeline, yaylaların bak gülüne, Şaheser çıldır gölüne, kervanları bekliyoruz. Şaheser çıldır gölüne, her halleri bekliyoruz.
Şimdi basına sesleneceğim burada.
Seslen bakalım.
Nice güzellikler dolun, olanlardan ibret alın. Sayın basın haber salın, nişanları bekliyorum. Sayın basın haber salın, nişanları bekliyorum.
Aşıklar sazını çaldı, derin deryalara daldı. Çok insanlar işsiz bak kaldı, gönülleri bekliyoruz. İnsanım işsiz kaldı, fermanları bekliyoruz.
Turizmciler dinlesin. Şöhretlerin şöhretiyle, hasretlerin hasretiyle, turizmci gayretliyle ünvanları bekliyorum. Turizmci gayretiyle ünvanları bekliyorum.
Düşmana baksana oh olsun, düşmanlara bir ok olsun. Aramızda bak fark olsun, pandemi hepten yok olsun, zamanını bekliyoruz. Pandemi bak hepten yok olsun, zamanını bekliyoruz.
Arınıp da arıtalım, geçenleri unutalım. Anılıp da arıtalım, geçenleri unutalım. Serhat Kars'ta buluşalım, ünvanları bekliyorum.
Dinle.
Serhat Kars'ta buluşalım, destanları bekliyorum.
Aşığın çalan bu teli, susmaz baksan özgürdür dili. Karın emektar personeli, emektarı bekliyoruz. Karın emektar personeli, emektarı bekliyoruz.
Daha bağlamadı.
Şahbazoğlu halimizdir, Şahbazoğlu halimizdir, doğruluklar yolumuzdur. Basın bizim dilimizdir, vicdanları bekliyoruz. Basın bizim dilimizdir, vicdanları bekliyoruz.
Kötülüğü biz atalım, güzellikleri tutalım. Birbirimize saygı duyalım, her anını bekliyoruz. Birine saygı duyalım, her anını bekliyoruz.
Yedi bölge yarışalım, sarılıp da sarışalım, sul içinde barışalım, alkanları arıyoruz. Sul içinde barışalım, alkanları bekliyoruz.
Kan içendir zehirimiz, akar gider nehirimiz. Kars'tır bizim öz şehrimiz, vicdanları bekliyoruz. Kars bizim bak öz şehrimiz, vicdanları bekliyoruz.
Hülyaların hülyasına, hülyaların hülyasına, şulelerin ziyasına, ay uygar kentin dünyasına insanları bekliyoruz. Uygar kentin dünyasına o canları bekliyoruz.
Kars'ın kalesinde toplar atılır, toplar atılır, oy toplar atılır. Topların sesine ay gün tutulur, ay gün tutulur da ay gün tutulur. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Kars'ın kalesinde çift binek taşı, çift binek taşı da çift binek taşı. Çekin kıratı da binsin binbaşı, binsin binbaşı da binsin binbaşı. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri.
Bir şiir arz ediyorum efendim, diyorum ki: Güneşin kültürün doğduğu yerde aşıkları eder devranı Kars'ın. Doğal güzellikler, serin yaylalar çoktur bu alemde hayranı Kars'ın. Milli birlik, beraberlik andımız, bizi biz olarak anlar kendimiz. Ani ören yeri antik kentimiz, görülmeye değer her yanı Kars'ın. Sevgisi bir başka, hazı bir başka, sohbeti bir başka, sözü bir başka, İkramda lezzetli kazı bir başka, misafirperverdir insanı Kars'ın. Ensar Şahbazoğlu özgür nefesi, Orta Çağın şehri, mabetler süsü, İpek yolu ticaretin merkezi, asırlardan gelir kervanı Kars'ın. Kervanımız daim olsun inşallah. Sevgiler, saygılar.
Kamerayı döndürelim, bir şiir de biz okuyalım. Diyoruz ki, atam unutmadı, ben de unutmam. Kalbimin içine Kars'ımı yazdım. Öyle bir sevgim var öz vatanıma, sevgilim saçına Kars'ımı yazdım. Yüzde yüzdü inancından devlete, inancından düşer her eziyete. Maddi gelir az gelince gurbete, garibin göçüne Kars'ımı yazdım. Bilalım vatan sen çok yaşa, sevgin yeter ele dosta kardeşa. Yüzlerce binlerce girdin savaşa, bu yurdun gücüne Kars'ımı yazdım.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa.
Saygılar sunarım. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milleti bayrağınla çok yaşa. Askerin milleti bayrağınla çok yaşa. Aş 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 ileri ileri, aş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Teriyor cephede ayna gibi parlıyor. Müteriyor cephede ayna gibi parlıyor. Türkistan Türkleri bayrak açmış bekliyor. Türkistan Türkleri bayrak açmış bekliyor. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Evet, ben e, Kars Lokantacılar Oda Başkanı Subutay Kılıç. E, öncelikle bugün burada çok mutluyuz. Mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Kars'ım adına, halkım adına, esnafım halkına gerçekten bugün pandeminin birazcık da olsa e, hastalığın inmesinden dolayı açılan e, Doğu Ekspresimizin e, burada Kars'ımıza, esnafımıza hayırlı olmasını diliyorum, bereketli olmasını diliyorum. İnşallah bundan sonra devamını diliyorum. Esnafımız çünkü gerçekten çok zor durumdadı. Bir buçuk yıldan fazladır gerçekten esnaf çok zorluklar yaşadı. İnşallah bundan sonra bu sıkıntıları yaşamaz. E, Gelen misafirlerimiz baş tacımızdır. Her zaman kolumuzu açacağız, her zaman kucağımızı açacağız. Kars halkı olarak, Kars esnafı olarak her zaman yirmi dört saat hizmet vereceğiz. Allah'ın izniyle bu zorlukları hep beraber aşacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.